Canan bizim gözümüzün bebeği. Hakikaten herkesin çok sevdiği, hakikaten içten sevdiği bir insan.
Çalışamaz şeklinde yüksek oranlı mental retardasyon, zeka geriliği raporu idi. %80 oranında ve çalışamaz şeklindeydi. Biraz arkadaşlar arasında bulunsun, biraz sosyalleşsin diye bulundurduk. Sonra doktor arkadaşlarımızın ikazı üzerine vatandaşın, Canan Hanım'ın engelli olduğu ama çalışabilir, kontrollü çalışabilir engelli olduğu onaylandı.
Bizde çalışmaya başladığında çok şimdiki kadar sosyal değildi. İnsanlarla diyalog kurmakta sıkıntıları vardı. Zaten bunu aşmak için ailesi de onu sosyalleşmesi ve kendini geliştirmesi amacıyla, bir topluma girebilmesi amacıyla işe girmesini istedi. Buna da biz destek olduk. Asosyal, herkesle tartışan, selam bile vermeyen Canan bugün bir gerçekten hiç abartısız bir iş kadını oldu.
Hastalarla ilişkisi de hep böyle yardım edici, yani insanlara böyle bir şeyler verici bir pozisyonda bir insan. Hemen bir hasta görse koluna gireyim, yardımcı olayım, bir şeyler yapayım derdinde.
Son derece şık giyinir, takıları kıyafetine uyumludur, akşamdan hazırlar kıyafetlerini. Sabah erkenden kalkıp kahvaltı etmeden hiç işine gelmez.
Hazırlık yapıyorum. Yani önce yani kıyafetlerim hangisi uyuyacağını, hangisi uyumayacağını diye ben böyle kıyafetleri çıkarıp hazırlıyorum.
Akşamdan niye hazırlıyorsun? Sabah geç kalırım diye.
Geç kalırım diye mesela
Sen ne kadar kevgirlisin biliyor musun?
öyle yani. Yani 5 sene de çalışıyorum yani. Arkadaşlarım bana pasta almışlar. İşte doğum günümü kutladılar. Orada hemen dedi, dedi, iyi ki doğdun Canan diye bana seslendiler. Yani arkadaşlarım böyle yani. Doktorum evrak getirdim.
Canan, nasılsın?
İyiyim doktorum, siz nasılsınız?
Hiç benim ziyaretime gelmiyorsun.
Yoğunum.
Yoğunsun, çalışıyorsun. Yine toplantı var herhalde.
Evet.
İmza etmen lazım herhalde, değil mi?
Evet. Evet.
Peki.
En önemli özelliği de sigaraya karşı son derece tepkili olan bir insan.
Seninle konuştuktan sonra onu biraz azalttım, onu söyleyeyim sana. İyi yapmış mıyım?
Bazen arkadaşlarıma şey diyorum. Yani nasıl diyeyim? Yani hani mesela sigara içmeyin.
Çünkü hani mesela sigara ciğerlerine yazık. Hani mesela yani bebek olunca şey olur yani Allah korusun yani sakat olabilir, düşebilir. Onun için ben yani içmesini istemiyorum yani abi. Yani sigara içmelerini istemiyorum arkadaşlar. Ciğerlerine yazık diyorum.
Hani bir engelliden bahsediyoruz belki ama bence kat ettiği yolları gördükten sonra ben Canan'ı artık bu sınıftan çıkarmak gerektiğini düşünüyorum.
Canan Hanım gibi kontrollü çalışabilecek, mental retardasyon olan, zeka geriliği olan vatandaşlarımızın mutlaka bir iş ortamında, sosyal ortamda değerlendirilmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
İşte anneme veriyorum hani evin faturalarını, hani cep telefonları borçları var, kira borçları, mesela telefonların, su, elektrik her şey yani hep bana bakması gerekli. Yani öyle yani abi.
Onun bir sıkıntısı bu yani büyük ihtimalle yani ona genelde bir engelli muamelesi yapılıyor olmaktan çok sıkılıyor. Biz onlara normal davranırsak onlar kendilerini normal hissederler.
Ama her gördüğünde selam veriyor mutlaka. Konuşuyoruz kısa da olsa. Cana yakın birisi, güler yüzlü.
Aslında Canan Hanım çok iyi karakterli, çok düzgün bir insan. Hani birçok kişi onun çok ince noktalarda düşünemediğini düşünebilir ama çok çok herkesten ben akıllı olduğunu düşünüyorum.